Kırklar kadehine nazar eyledim. Yüzüm turab ettim, kaldım sultanım. Bir zaman kelamı hüzar söyledim. Mürşidin meyine daldım sultanım. Kırk gece sözlendim, dolandım deli. On sekiz bin alem mekanın lalı. Kırklar bağının hü şirazda alı. Ezip de şerbeti geldim sultanım. Benim gibi dertli var mı cihanda? Gönülden yaralı ahir nihanda. Aşktan coş olup hü mülkü dühanda. Sap edip divanda öldüm sultanım. Nur tabak içinde Hakk'ın kelamı. Kırk pay edildi ol Tanrı selamı. Cenneti âlâdan gördü Selman'ı. Birlik ceminde hü seldim sultanım. Ay kız şiraz süzer kabı vermedi. Ben doldu mehpare tülün sermedi. Hak yolunda koşan demde her merdi. Medet Allah, yahu bildi sultanım. Medet Allah, yahu bildi sultanım. Şiir Leyla Koçak Oruç.
Seslendiren Sernil Destina.